Shoulda, coulda, woulda, didn't play. Shaking off the feeling like a car in the rain. Got a funny feeling you're afraid that we couldn't fight it and we end up the same.
If I tell you how I really feel, will you keep your mind on? And if I tell you what I really see, will you keep your sights on? Sights on.
Selamlar. Bugün yeni kadromuzun ikinci vloguyla beraberiz. Bugün Gaming House'umuzdayız. Kadromuz birkaç gün önce bootcamp için geldi Gaming House'umuza. Bakalım neler yapıyorlar. Biraz onları böyle basma tadında hem de Gaming House'umuzun böyle yeni düzenini falan da size ufaktan böyle göstermek istedik. Hem de yeni kadromuzu da göstermek istedik. Bir görelim bakalım ne yapıyorlar. <laughs> Açar mısınız efendim kapıyı? Açan yok. Açtı.
Buyurun, kime baktınız?
Merhaba efendim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Girebilir miyiz acaba?
Girin tabii, buyurun ya.
Tabii, tabii. Hemen girelim.
Haberim yokmuş gibi.
Hiç. Haberiniz var mıydı geleceğimizden?
Yoktu vallahi, şu an şoklar içerisindeyim.
Evet, evet.
Hoş geldiniz. Benim vardı haberim geleceğinizden.
Öyle mi?
Evet.
Özel istekler var vlogda. Senin için özellikle.
Ne gibi?
Biraz hazır mısın onu bir sorayım dedim.
Değilim.
Mesela havuza atlamanı isteyen çok kişi var.
Ben havuza başkasını atarım ben. Atlamam havuza.
Evet. O content bir tekrarlansın istiyorlar açıkçası. Ama hava biraz...
Buğra nerede? Buğra burada.
Yaklaşımı, düelloya teşvik etmek. Biri ihtiyar, biri genç. Meydan okuyan önce davranıyor.
Uzaylı görmüş gibi ya.
Evet, evin sakini. Ne düşünüyorsunuz efendim bu ev hakkında?
Bayağı sakin.
Çok konuştu. Fazla cümleye gerek yok. Havuza atmak gerekiyor ama çok yağmur yağdığı için
Hava kötü hava.
Evet.
yani hava çok kötü.
Kötü olur.
Havuza atamayız. Hastalanacak. Playoff maçımız falan başlayacak yakın zamanda. Bu risk, o riske değmez.
Evet.
Playoff bitsin zaten atarız. Bu şekilde.
Evet.
Hoş geldiniz tekrardan.
Evet. Ufaktan ev tanıtımı istersen. İster misin?
Vallahi evi biliyorsunuz zaten.
Yine bir
Bir yaklaşık dördüncü bir vlog galiba bu eve. Gelin gözük. Kadir abi anlatsın size evi zaten.
Ev değişip duruyor birazcık, o kadar.
Ev çok dağınık.
Bakın kupalara.
Ev biraz daha, evet.
daha güzel bir olay var şimdi.
Evet gel. Gel.
Yeni ödülümüze
Ne gibi?
Flank ödüllerini yerleştiririz abi.
bakalım.
Flank'ten gelen ödülleri.
Gel gel.
Kutu açılımı.
Oo, ödül aldık.
Evet.
Ben ödül aldım bu ödülü. Benim ödülüm.
En iyi Türk erkek e-sporcusu.
Yılın Türk e-sporcusu. Benim zaten.
Olması gereken.
Artık senin.
Ha, benim zaten bu zaten. Yani kime verilmiş?
Evet.
Muhtemelen xantares'e verilmiş ama hemen dızladım ben, bu benim artık. Flank'a teşekkürler. İmor yılın e-sporcusu.
Geçen Kadir abinin tweet'i de bu arada buraya koyalım, editör arkadaşımız. Short'u
Ha.
Short'u Big'den hızladım.
Big'den mi dızladın?
Bunu nerede buldular?
Evet, o bir
Bir yerde buldular.
Bugün Flank'ten bir hızladım.
şuralarda bir yerlerde bulduk hemen. Burada tekrardan ödülümü göstereyim size.
Ha şurada evet.
Ödüllerimizi koyalım abi buraya.
Yılın Türk e-spor organizasyonunu da takdim edelim.
Burada yılın erkek e-sporcusu 2023
Bunları nereye koyacağız ki bu kadar?
Bu kupa EF'nin ilk LAN kupası değil mi?
Evet, senin meşhur bir foton var bununla.
Evet.
Evet, bu kupa ilk LAN kupası Eternal Fire'ın.
Aynen.
Onu biz kazandık.
Eternal Fire Akademi'de.
Yıl 2002
Aynen. 2022 mi ne?
değil mi?
Öyle bir şey.
Evet, Eternal Fire Akademi'de.
İlk yani EF'nin ilk LAN şampiyonluğu bana ait arkadaşlar.
Kimi yenmiştiniz? Kimi yenmiştiniz?
Şeyleri, Twixar'ları yenmiştik.
O kim ya?
Permitta.
Tebrik ediyorum. Teşekkür ederim ayrıca.
O zaman yılın turnuva performansı da sana geliyor.
Yılın performansı ya bu benim değildir muhtemelen. Ben yayın sundum genellikle 2024'te. Muhtemelen bu kimin? Ne o? Buğra.
Bu arada birçok taraftan kafası karışık. Şimdi bizim maçlar olur da daha da ilerlerse maçları kim sunacak diye.
Kötü ya. Ne yapalım? Çok ödül var.
Yine senin sunacağını söyler abi, doğru mu?
Yani elimden geldiğince yapmaya çalışacağım ama zor görünüyor. Zor görünüyor yani.
Hem oynamak hem sunmak.
Hem oynamak hem sunmak. İsmet'e devrettik o mevzular.
Bu da en heyecan veren karşılaşma.
İsmet de spikerliği çok kötü. İnşallah düzeltecek kardeşim.
Bunun da mı ödülü var?
Evet. Geçen sene
Ne ödülü bu?
En heyecan veren karşılaşmaymış.
Vitality ya da Navi'ydi galiba.
Evet, bu Vitality'ye karşı oynadığımız maçta.
Aynen.
Asıl kupa budur ya.
Güzel kupa. Şöyle tekrardan bir poz verelim.
Anısı var. Bunun ikincisini de kazandı takım.
O online ama tabii.
Ama o online'da değil mi?
Online turnuva olduğu için onun kupası takdim edilmemiş galiba.
Evet. Bunlar bitti mi?
Bitti 7 tane aynen.
Dolarları yedik. Evet, yeni takım üyemizi hemen takdim edelim. Berat Ciresi kardeşimiz.
Berat ne oynuyor? Bir ona bir bakabilir miyiz özellikle?
Berat, evet, oynadığın oyuna bakabilir miyiz birazcık?
Oynuyorum şu anda.
Burada da e-spor kasıyor. Öyle dedi.
Tabii ki.
Para vermiş oyuna ya.
Şaka gibi.
Berat'ın senin forma giymesi bayağı popüler oldu.
Mecbur.
Benim forma şu an nerede acaba? Giyse tekrar güzel olabilir.
Evet, Berat özellikle daha çok forma giysin diyenler vardı vlogda. İstek de geldi.
Getirmemiş Ömer abi galiba.
Aşağı gidelim. Bizim mekan orada zaten aşağı.
Mekanı görelim.
Düzeni olarak kötü olabilir. Ona yapacak bir şey yok artık yani. LugseN takımda en çalışkan oyuncumuz. Selam de lan.
Merhabalar.
Utility konusunda bana çok yardım ediyor. Benim utility biraz mevzuları biraz sıkıntı. Sağ olsun kardeşim AWP rolündeydi. Şu an site rolüne alışıyor ve bence çok iyi kademe ilerliyor. Her şey daha iyi düzgün olacak ki zaten görüyorsunuz ki DM kasıyor.
Evet.
Her zaman çalışıyoruz yani aklınızda olmasın.
Evet.
Biraz böyle kötü oyun görünebilir ama bu yeni takım olduğumuz için ilerleyen zamanlarda daha güzel oyunlar göstereceğiz inşallah.
Çok güzel konuştun.
Benim duruş da çok dikkatimi çekti bu arada.
Evet. Klavyem yan.
Ekstra bir konumlandırması var gerçekten. Ve turuncu seviyorsun gibi bu arada.
Evet. Aslında şans eseri oldu. Biraz. Klavyeyi aldım. Daha doğrusu mousepad'i aldım. Sonra klavyeyi Emre abiden aldım. Bu da turuncu çıktı. Beklemiyordum öyle bir şey.
Dızladın yani Emre abiden.
Evet. Dızladım.
Dız şekli.
Çaldım.
Güzel, bu takım güzel dızlıyor.
Bu arada önceki vlogda çok seni görmedikleri için böyle özellikle bu vlogda yer almanı isteyen bir kitle de var burada.
Evet.
Teşekkür ederim hepsine.
Biraz evet. Genel evet.
Çok saygılı kardeşim. Çok seviyorum. Bu takımda en çok sevdiğim insan bu.
Çok sakin olduğunu söylediler.
Başkasını sevmiyorum. Bir tek bunu seviyorum. Buğra'dan nefret ediyorum.
Koçumuzun mekanı.
Koçumuz mekanı.
Koçumuzun mekanı burada. 3-4 tane bilgisayarla uğraşıyor. Tabii burada analiz, manaliz her şey. Enes kardeşim şu an arabada.
Bir şeyler dızlamaya gitti.
O da burada yaşıyor şu anda.
O da bir şeyler hızlamayı.
Çok büyük işler yapıyor. Enes kardeşime de buradan selamlar yolluyorum. Bu şekilde biz çalışıyoruz. 5 gün sonra playoff'umuz var. Oynuyoruz. Oynamaya da devam edeceğiz. Bakalım hayırlısı Allah'ın izniyle bu hedefimiz Advanced Ligi'nden bir üst lige, Challenger Lig'e. Challenger Ligi'nden de işte daha çok çalışarak kademe kademe ilerlemeye çalışacağız. Oyuna bayağı uzun bir süre ara vermiştim. Alışmaya çalışıyoruz tabii ki de. Buğra da çok fazla zamanda ara verdi. Oraya gitti, buraya gitti ama dümen hepsi onlar. Burada daha çok çalışıyor. Çalışıyoruz yani. Öyle aklınızda soru varsa soru cevabı verdim.
Kolay gelsin abi.
Çalışıyoruz vallahi, ne yapacağım?
Formaları soracağım. Burada birkaç tane formamız var. En çok sevdiğim forma. Senin için en özel Eternal Fire forması.
Kırmızı. Kırmızı.
Oo.
Ha, buradakiler mi?
Buradakilerden.
Şunu sana
Bence çok güzel bir forma ama en iyisi değil.
Ne diyeyim?
Gidelim diğerlerine bakalım.
Bence de.
merak ettiğiniz şeyler varsa cevaplayacağız falan.
Yanlış bilmiyorsam takımın ilk kurulduğunda kullanılan forma olması lazım.
Kendine bağlı tamam.
Arkadaşlar bundan yenisini
Bence yine en iyisi değil. Bence en iyi forma bu.
Bu mu? Bunu görünce aklına gelen ilk oyuncu.
Niye olduğunu söylememe gerek var mı?
Söyle tabii ki de. Duysun ayı.
Formanın farkında
Evet.
Arkadaşlar vlog çekiyor. Sorduğunuz bir soru varsa söyleyin de cevaplayalım. Hadi çabuk olun çabuk, işimiz gücümüz var. Hadi para atacağız. Sorun hemen cevaplayalım.
Böldüm, devam edelim Bağcım.
Tabii.
Evet. Diyorsun ki bunu görünce aklıma gelen tek bir isim var.
Tabii ki. Tabii ki. Direkt imorr.
Ben askerden gelen xantares'i şey yapıyorum bu arada onda.
Diğer iki forma yine güzel. Ama bence ortadaki kadar değil. Ortadaki best yani. Öyle.
Ama genele baktığında kırmızıyı seçtim bu arada.
Tabii ki. Kırmızı olan bence en iyisi. Herkese tavsiye ediyorum.
Adam seni o kadar çok seviyor ki en iyi forma bu dedi.
Bunu seçtim ha. Haberin olsun yani.
Bence iyi değil o kadar bu forma.
Bence en iyisi.
Ama neden? Nedenini sor bir.
Neden?
Aklına sen geldiğin için en iyisi oymuş.
He. Yani bence en iyi forma o. En kötü forma bu. İlk formamız ama göz ağrı tabii ki de. Ondan sonra en iyi forma bence soldaki. Sonra bu gelir. Sonra dümenden de sağa koyabiliriz.
Peki yeni formalara ne diyorsun? Onlar geçer mi bunlara?
Yeni forma kırmızı iyi ya. Kırmızı bence geçti.
Bence de.
Yani siyahla kapışır. Şuradaki siyahla kapışır. Çünkü siyah ve altın logosu var ya. O hoş geliyor.
Bence kırmızı en iyisi. Bütün hepsi dahilken.
Bir de imorr setup görebilir miyiz ya?
Imorr setup ben nasıl yani setup?
Yani oturunca nasıl mesela duruş, oturuş, klavye konumlandırış.
Yerde yani bu koltuğu dümenden tutuyoruz burada. Siz geldiniz diye taktım. Normalde ben yere çöküyorum. Şu şekilde oynuyorum. Ama o dizlerim ağrıdığı için arada sırada buraya oturuyorum tabii ki de. Oturuş şekli bu. Yani böyle oynuyorum. Başka bir şey.
Ekstra yamukluk bir şeylik hiçbir şey yok.
Yamukluk yok canım ya. Bazıları şöyle böyle oynuyor. Salak oluyor onlar genelde, onu da söyleyeyim. <clears throat> Böyle düz, düz oynamak lazım. Böyle yamuk mamuk oynadım mı önündeki adama burası tutamazsın, bilmem ne olur bilmem ne olur. Bazıları mouse'la yürüyor falan filan. Değişik değişik setuplar, düzgün oynayın abi. Counter oynuyoruz yani, anlatabiliyor muyum?
10 numara 5 yıldız.
Ekstra bir şey yok.
Basic. Bu arada bugün şeyde çekeceğiz.
Basic.
Sizin o yıllar önce Buğra'yla çektiğiniz kelime oyunu içeriğini çekeceğiz bugün.
Olur çekelim. Tam bir Kamil bilmiyordu ama tamam.
Aynen onu çekeceğiz.
Hadi şu an vlogda rakip seçin abi kendinize.
Rakip derken?
Siz ikiniz takımsınız zaten. Rakibiniz kim olsun?
<laughs> Bilmiyorum, rakibi siz seçin, bilmiyorum. Kim olsun rakip?
Emre'yi karşına al.
Emre karşımızda olur.
Sarması için bir de bunu al. Bu da NPC gibi.
<laughs> Tamam, Emre ile Baha olsun.
Tamam, Emre ile Baha vs calyx imorr.
Aynen.
Allah kahretsin ya, maça bak. <laughs> Allah kahretsin.
Free win.
Biraz da koçu soralım. Koç nasıl gidiyor?
İyi yani yoğunuz.
Hazırlıklar, maçlar.
Çok fazla antrenman yapmaya fırsatımız olmadı. Çok maçlar çok fazla üst üste geldi çünkü. Hemen böyle birinden birine birinden birine bazen günde iki maç. Zaten çoğunda iki maç, üç maç falan oynadık. Çok yoğun oldu. Fazla antrenman yapamadık. Ondan dolayı da tabii biraz eksiyiz yani.
Antrenman her şeyden önce çok önemli. Dediği gibi yani biz çok fazla official karşı takımı analiz bilmem ne oyuna gir falan kendi oyunumuza odaklanamadık böylelikle.
Evet.
Çok fazla turnuva olduğu için kendi oyunumuza odaklanamadığı zaman görünen de çok kötü CS izlettiğimizde zamanlar oldu. İyi zamanlar da oldu. Ama bunu daha çok stabil haline getirmemiz için çok fazla çalışmaya devam edeceğiz. Öyle diyeyim yani.
Yani antrenman yapmamız lazım.
Antrenmandan her şeyden önce antrenman.
Yapamadık. Yeni yeni müsait olmaya başladık. O gün de siz geldiniz.
Evet.
Kadir Sivri yüzde kaç deridir?
61.
Aa, güzel.
Abi yoruldum ya.
Takım mı taşısın, kol mu versin, ne yapsın bu adam?
Yoruldum yani. <laughs> Yapacak bir şey yok, elimizden geleni yapıyoruz. Bu maç
Bu adam hep çalışıyor.
Vallahi.
Bu adam hep çalışıyor. Hiç kalkmıyor.
Biraz Çalışkan, evet. Amino asidini, omega 3'ünü, taurin, protein tozunu aldım sabah. Doğru mu?
Öyle mi? Ha, o zaman protein tozu falan diyorlar.
Bütün
Supplement mı?
Supplement mi?
Evet, öyle bir şeyler diyor.
Bak kardeşim, yani alışveriş sitelerinin sepetinde neredeyse 500 tane ürün var. Ben annemde dahi böyle bir rakam görmedim. Kendim hala hiç alakam yok.
Kazanıyor, harcıyor.
Her gün bir şey sipariş ediyor.
Para kullanmak için var.
Peki kaliteli harcıyor diyebilir miyiz?
Kaliteli harcıyor. Evet, mesela Ne kadar aldın?
Parayı kullanmayı biliyor.
Bilmiyorum ki.
Ha?
Bu kargo bedavaya gelsin diye aldım.
Koltuklar çok güzel olmuş. Backforce'un.
Koltuklar harbi iyi, evet.
Eskiden sadece Can abi'de bir tane vardı.
Kim o giden? Hı. Hı. Hocam soruyu cevaplar mısınız?
Cevaplayacağım da şimdi onlara video çekeyim dedim.
Kadir abi üstündekini Riyad'dan 50 liraya aldım, doğru mu?
Arapları dövdünüz mü?
Ne diyelim?
Utku doğum günü
Ha tamam.
Niye doğdun?
Content creator Kadir Sivri, evet.
Tamam. Ben kafamı böyle yapacağım.
Abi arkadan şarkı açalım doğum günü.
Böyle yapacağım, başlayacaksınız, tamam.
Utku kardeşim doğum günün kutlu olsun. Sil baştan baştan. Baştan sil sil. Sil olmaz mı?
Utku kardeşim doğum günü kutlu olsun. İyi ki doğdun nice senelere.
Utku kardeşim doğum günün kutlu olsun, nice mutlu senelere.
Utku kardeşim doğum günü kutlu olsun. Nice mutlu senelere.
Bence bu çok güzel oldu. Bunu direkt at.
Kardeşim niye genelde Dust 2 demişsin? Bir tek onu oynamayı biliyorsun. Hamster geleceğin yıldızlarından, takımda herkes günde 3-5 maç atarken kendisi 20 maç atıyor.
Allah belanı versin.
Abi Calyx neden sırıtıyor? Her an gülecek gibi. Abi inşallah güzel yerlere gelsin. Amin. Aurora ile VS'de kim alır?
Biz alırız.
CS'nin en iyi rifle oyuncusu.
Bence xantares yine Türk olduğu için kan çekiyor.
CS'nin en iyi clutch oyuncusu.
Güzel soru. Yani Xyp9x diyesim geliyor.
Major.
Sticker.
Eternal.
Fire. Boom.
Yemek.
Yerim.
M-Star.
Severim.
Rolü Rifle mı?
Evet.
Avrupalı mı?
Evet.
Tier 1 mi?
Sayılır.
Aynen, Avrupa'nın içerisinde.
Ya adamın ülkesinde.
Nereli bu adam?
Savaş var memlekette.
Heh, söyleyecektim, söylemiyorum sabahtan beri ya.
Simple mı?
Allah kahretsin.
Xantares'e benziyor.
Ben chatte ona
Kamera ne güzel oynuyor öyle ya. Yukarı aşağı
Bıngıldak.
Ceyhun'a selam.
Bak şuraya 3 kere bas abi.
Kardeşime.
3 kere oraya mı basayım?
Aynen, 3 kere bas.
Bana mı dönecek?
Aha.
Anne. <laughs> Abi bu harika bir icat ya bu arada.
Evet.
Bayağı kaliteli, çok iyi.
Tamam, onları da yaptık. Başka?
Kalitesi çok iyi.
Hemen bakıyoruz.
Eternal Fire'ın Gaming House'undayız.
Sana şunu yapacağız.
Dümenden.
Bize sorular var birkaç tane. Atıyorum mesela biz şey almışız.
Yıkık Salih, ölü Salih.
Biz söyleyeceğiz ama isim.
Gengin. Abi hazır mısın?
Hazırız ya her zaman.
Hop şöyle taktım. Sen biraz intikam alacaklar gibi şu an ama.
Benim sorularım zor değil ki. Bir iki Ya.
Sessiz kalır mısın lütfen?
Eliş.
İyi bence.
İyi mi? Karar verdiniz mi?
Tamam, bulduk.
Seninki nerede? Ha.
Evet.
Başladık.
Soruyorum hocam.
Hayır.
Bir tane IGL var Türk.
Avrupalı mı?
Evet.
Hayır.
Baba böyle ben bunu kabul etmiyorum. Evet diyor, hayır diyor.
Nereli ama?
CIS mi?
Evet.
Hadi la.
Evet.
Evet.
Evet. Detay verebilir miyim?
Ses. Detay verme kardeşim.
Verme ne olur. Bir kere sor.
Detay verme kardeşim.
Detay verme.
Ama anlıyor. Bilemezsin ama.
Nasıl bilemem? Soracağım, soru soracağım.
Tamam,
Soru soruyor oğlum, dur bir soru soracak, evet dersin.
North Amerikalı mı?
Abi alakası yok o taraflarla ya.
Artık soru sorma.
Avrupalı mı?
Abi Pasifik
soru sorma ne ya?
Pasifik Okyanusu'nu geçme. Ortalarda kal.
Evet,
Avrupalı.
Avrupalı.
Top 10 takımın içinde oynayan
Evet,
Top 5 değil.
Anchor, Avrupalı.
Evet. Evet.
Evet.
Ya bunu da bil ya.
Değil. İki hakkın var.
Bunu da bileyim.
Aynen öyle.
İki hakkın kaldı.
Anchor değil bu arada, haberin olsun.
Anchor.
Değil.
AWP'm dedim yani dedi. O anchor dedi, o da değil dedi.
Bazı haritalarda anchor, bazı haritalarda ankle, bazı haritalarda rotasyon.
Sonra bana diyor ki,
Şuradan.
Buğra bunu alıyorsun. Böyle tutuyorsun.
Bakmak yok.
İki elinle tut mümkünse.
Bulabilecek misin sence?
Bilmiyorum ki, deneyeceğiz.
Şimdi soru soracaksın.
İnşallah değil. Değil.
Değil değil. Fransız değil.
Avrupalı mı?
Evet.
Avrupalı diyorlar ama Avrupa'da sayılmıyor tam aslında. Öyle söyleyeyim yani. Garip bir mevzu tam.
Bunu nasıl bileceğim?
Biraz daha soru sor, bilmiyorum.
Hani bilirim diyordun.
Major oynadı mı?
Oynadı.
Oynadı.
Çok zor bu.
Çin'deki mecra da gitti hatta. Geçen sene Çin'deki mecra da gitti.
Geçen sene Çin'deki Major'a gitti.
Aynen.
Oğlum bu kadar trip verme ya.
Hayır, Çin'deki Major'a gidemedi.
Gidemedi mi?
Paramar oynadı.
Ha, okey.
Bilemeyeceğim gibi ama.
Sor biraz daha.
Sorsana.
Biraz zorla.
25'ten büyük mü, 25'ten küçük mü?
Saçı var mı? Kel mi?
Kel mi?
Kel değil.
Değil. Ama olacak gibi.
Aynen.
O nasıl bir
<laughs> Çok kafa karıştırıcı.
Onu bil lan, vallahi bilirsin ya.
Umut Anlorgan.
Bilemeyeceğim gibi.
Çok tanıdım biz.
Ülkesini söyleyin.
Tanıdık
Sen soracaksın.
Sen sor.
Arjantinli mi?
Arjantinli mi?
Çok tanıdık biri.
mı?
Tanıdık biri. Tanırsın.
Kosovalı mı? Kosovalı değil.
Görsen tanırsın direkt.
Arnavutluk mu?
Değil oğlum, değil. Görsen tanırsın.
Arnavutluklu mu?
Ülkesini söyleyin diyorum. Söylemiyorsun.
Ülkesini sen soracaksın.
Sor.
Türk.
Bir sürü ülke var.
Türk.
Türk.
Evet.
QB.
Bir Türk Alman oğlum.
Tam Türk Alman.
Ama Türk sonuçta.
Değil.
Bir tane kaldı.
Değil. Son bir
Son bir
Bir hakkın kaldı Buğra.
Türk mü bu?
Evet.
Türk Anchor ya. Amara Amara gitti, Meclise gidemedi.
Tamam X var.
Seni tebrik ediyorum. Adamsın.
Oğlum nasıl bildin lan?
Nasıl bildin lan?
X
Harbiden helal olsun abi. Bildim ben tahmin etmiyordum.
Bak abi.
Stratejim yamulmuş da bilmem ne.
Ne yapıyorsun? Testo Taylan kamerası.
Evet.
Dur dur şey yapar.
Çok heyecanlı.
Başka bir şey yapacak ona bak.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle dudak okuma oyunu oynayacağız. Ben Bahayla takımım, imorr da Calyx'e takım olacak. O yüzden şarkıyı veriyorum. Başladık. Lurk. Lurk.
Lurk.
Lurk. Evet doğru. Connector.
You can ask the flowers.
Global.
I sit for hours, telling all the bluebirds, the bluebirds, pretty little baby.
Duymuyor. Pas.
I'm so in love with you.
Hayır zaten
Ne yapıyorsun oğlum?
Kamerayı keşfediyorum.
Abi hep zorlandım.
Buğra'nın üstünde keşfetme ya Allah aşkına. Buğra'nın üstünde keşfet.
Niye oynayamıyorsun oğlum B'de?
Bu da ara verin.
Nerede lan? Anubis'te. Anubis B oynar.
T'de.
Niye? Niye oynayamıyorum? Niye oynayamıyorsun oğlum?
Oynayamıyorum. Hayatımda oynadım mı?
Ya oynasam oynarım.
Açıldığında bir tane niyet atıp bir tane vurup kaçmıyor.
Şu an bir şey duyma imkanım yok.
Beni duyuyor musun?
Kelime vereceğim yeni Baha'ya. Baha sana iki tane daha. Sen hangileri söyledin? Eko Bol.
Kelime verecek sana galiba.
Ben Ninja'ya kadar söyledim.
Tamam, sana yeni kelime veriyorum hemen.
Rastgele aklına ilk
Ben de söyleyebilirim bu arada kelime istiyorum ama.
Aleykümselam.
Hayda, başımız ağrıdı.
Ömer. Ömer. Bir yazık kafanı alabilir miyim ya?
Yazık kafana.
Sözcüklere. Telefonunda mı?
Kendi kafamdan söylesem güzel olmuyor mu ya?
Var
ben bütün sözleri duydum ama.
Söyle istiyorsan.
Yok.
Belalı.
Belalı.
Doğru.
Biraz şey yap.
Ne?
I'yı duydum ondan anladım. Şey yap. Çok hafif söyle.
Sesle söyle, evet. Ağzını oyna.
Kurt. Kurt.
Yüz.
Kurt.
Çüş.
Kurt.
Bir rap yapalım mı dostum?
Yapalım.
Oğlum böyle yapın lan, ağzını aç biraz ama anlamıyorum ki.
Rotate.
He?
Enes vlog bitti. Niye kaçıyorsun? Emre.
Abi.
Vlog bitmiş.
Abi buradan bunu gafteledim. <laughs> Şaka yapıyorum. Buğra bana kullanmam için ben teşekkür ederim.
Buğra vlog bitmiş kardeşim. Görüşürüz de.
Hayırlı işler, görüşürüz.
Adamsın. Berat.
Görüşürüz.
Kadir abi klavye göründü mü vlogda?
Görüşürüz.
Kadir abi göründü mü vlogda?
Aa, bilmiyorum. Ömer. Vlog bitti kardeşim.
İzlediğiniz için teşekkürler.
Sen tamam.
Ya tam kamerayı kapacaktım ya. Niye öyle bir şey yaptın?
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Beğenmeyi, izlemeyi.
Arkadaşlar ne olur beğenin. Ne olur. <laughs> Görüşürüz.